Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Valorant e, Frankfurt'ta dereceli maç oynadım videosu çekeceğiz arkadaşlar. Hemen maça geçelim. Evet arkadaşlar, maç başladı. Bind geldi. Ne seçelim? Vallahi hiçbir fikrim yok. Ne alsak? Bind'da önce geçen Çıkıtır. Bind değildi. Ne alayım arkadaşlar ya? Allah Allah. Arkadaşlar bu arada eğer bu videoya baya böyle bir on yirmi like gelirse ve yorumlarda da ee, Valorant'taki doğal wallhack videosu gelsin yazarsa size doğal wallhack'in uygulamasıyla beraber, uygulaması dediğim oyunun içinde uygula, oyunun içinde uygulamasıyla beraber göstereceğim bu arada. Lütfen dediklerimi yapın. Neyse arkadaşlar, ben jet'i kilitleyeyim.
Güzel. Hadi.
Maça geçelim. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Başlangıç bıçağını vermiş bize. Neyse, şerifimizi alalım. Başlayalım. Ya Cypher bir çekil şuradan. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. hadi. Olmuyor ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Cypher A kuruldu bayağı. Oğlum beni, beni niye boşalttık ya? Arkadaşlar ben size söyleyeyim, bu el B. Cypher you wait A. Burada ben videonun başını söylemiş miydim lan? Frankfurt'ta dereceli maç attığımı göstermiş.
Spike yerleştirildi.
Bu ne lan? Lan benim deşin sesini
Dolduruyorum.
izleyin, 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 izleyin.
Bir düşman kaldı.
Oy!
Gençleştim resmen.
Çok kötü çıktım ya. Lan! Beyler sakin. Hayır. Nice.
Ha, ne yapıyorduk?
Neyse arkadaşlar, güzel güzel başladık, güzel bitirelim inşallah.
Aa, patlamayacak mı şimdi?
Ee, bir böyle on üç sıfır gelir ya. Ha, ne diyorsunuz?
Kaybettikleri kısım eğlenceliydi.
Böyle net söylüyorum arkadaşlar, bakın böyle. Yani şimdi net söylüyorum da tam da emin olmayın yani. Stop be. Ben size demedim mi A diye? Bakın ha. Görüyor musun? Umarım görüyorsunuz.
A'da düşman görüldü.
Ya reis sen de bir çık git şuradan kardeşim ya.
Çanta yolda.
Hadi bak. Hadi bakalım.
Bir kafa göstereyim ya. Yapma, niye herkes döndü böyle bir anda ya? Oğlum ne oluyor? F P S drop diyorum şu an.
Dolduruyorum.
Fake burada. Bu da dönüyor.
Spike yerleştirildi.
Ya Clove niye burada A F K? Değil.
Dolduruyorum.
Hadi hadi Reyna. Yes çıkar.
Dolduruyorum.
Hadi bir tane.
Dolduruyorum.
Arkadaşlar ping çıkıyor.
Dolduruyorum.
Abi arkadaşlar bu şeye şu neydi lan onun ismi? Deadlock'un duvar yüzünden lanet olsun tam kırmızı kırdığımızda bir de E atıyor. Gerçekten çok iğrenç. İğrenç bir taktik. Ama niyeyse işe yarıyor. Hiç beklemiyordum öyle bir şey. Bir taktik. Ben karşıya geçebilir miyim? Üstüme gelmezsiniz. Oo. Şimdi bunlar portal gelecek, değil mi? Değil mi? Of. Evet. Reyna çık göster kafayı. Lanet olsun. Lanet olsun.
Acıdı mı?
Çok iyiyiz. O lan.
Spike yerleştirildi.
Aa, plan. Burada shift'ı bırakmayacağım. İşte şeyin büyük ihtimalle Deadlock'un trap'i vardır. Zaten. Ho, korktum lan. Kaybettik ya. Niyeyse. Vallahi bilmiyorum.
Şehrimin bana ihtiyacı var. Zaten fazla
Ya arkadaşlar. Bu round biraz değişik olacak. Ya alırız maçı. Konuşasım gelmedi. <laughs> Tamamdır arkadaşlar. Alasım gelmedi. Teleport. Ya teleport atmayın dışarı.
Çanta yolda.
Ya.
Spike A'da düştü.
Yakala.
Arkadaşlar
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Arkadaşlar ben böyle değildim bu arada, ben bu, bu maç bir şeyler oldu bana ya.
Ellerinden gelen bu.
Oynayamıyorum niyeyse, benim aim böyle değildi.
Ah, yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
İki vurmuşum lan, lanet olsun ya. Ben böyle değilim arkadaşlar, değiştim. Değişik oldu. Lan önceki maç kaydetseydim var ya ne biçim vuruşlar attım. Bir de çekince nazar mı değdi bana ya, neyse. Ya şu rakip ismini aman. Veley ne biçim pusuyor ya.
Takım alır ya bu maç. Oh.
Aa, patlamayacak şimdi.
Lan Ecel'in lan Ponçik Ecel'i almadı ya adam. Ponçik Ecel var adamlarda.
Oyuncakların hoşuma gitmiyor Cypher.
O Şerif severiz.
Sakın beni gözetleme.
Ha.
Silah verebilecek var mı?
<coughs> Hapşurduk. Hapşurduk. Ya arkadaşlar bir bekleyin, ben bir internete bakıp geleyim. Evet, devam ediyoruz. Şu anda K'da ses yok sanırım B. Ha, gelseler de fena olmaz.
Birer birer.
Neresi lan? A mı? B mi? B. B'ymiş.
Spike yerleştirildi.
Oh. Tamamdır arkadaşlar. Hallettim, geldim. Teleport. Ya teleport atmayın yukarı.
Çanta yolda.
Ya.
Spike A'da düştü.
Yakala.
Arkadaşlar
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Arkadaşlar ben böyle değildim bu arada, ben bu, bu maç bir şeyler oldu bana ya.
Ellerimden gelen bu.
Oynayamıyorum niyeyse, benim aim böyle değildi.
Ah, yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
İki vurmuşum lan, lanet olsun ya. Ben böyle değilim arkadaşlar, değiştim. Değişik oldu. Lan önceki maç kaydetseydim var ya, ne biçim vuruşlar attım. Bir de çekince nazar mı değdi bana ya, neyse. Ya şu rakip ismini alamam. Veley ne biçim pusuyor ya. Gıcık oluyorum şunlara. Fade miydi bu?
Spike yerleştirildi.
B'de düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyun.
Ay içine sıçayım ya. Arkadaşlar bu arada ben böyle oynamıyordum. Ben böyle oynamıyordum. Ha, bir şeyler oldu.
Kaçışacaklar.
Bir önceki maç keşke kayıt alsaydım.
Sonra da ölecekler.
Önceki maç kayıt alsaydım. Var ya görürdünüz vuruşlarımı. Video çekince nazar değdi bana. Bir de şu rakip böyle ne biçim pusuyor ya.
Clove, Clove. Please smoke, please.
Gıcık oldum. Adam pusmadan kill alamadı ya. Arkadaşlar yanımda küçük salak bir kuzenim var da kusura bakmayın.
Ulti aç.
Bakın şimdi. Kabusa gömülün.
Ulan adamlardan her boku yedim ya. Bu alamadık arkadaşlar.
Ne görecekler?
Ne yapacaklarını kestirmeye çalışırken kafayı yakmayın ha.
Neyse. Kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim.
Gözleri büyütmek.
Vallahi. Kalkan malkan çekmiyorum ben. Yani hep çıkıyor gibi oluyor. Çıkamıyor.
Çok eğleneceğiz.
Arkadaşlar bu arada genelde hep Jett oynuyorum da. Jett ya da Reyna oynuyorum. Hep başka karakterler de oynayacağım. Genel mainlerim bunlar olduğu için. Mesela bin I Q Yoru gameplay, bin I Q Cypher gameplay falan. Gelecek yani bu kadar. Henüz daha yirmi bir abonelik bir e, kanalımız olduğu için
Birer birer.
henüz o kadar şey değil yani. Gelişmiş değil. İleride daha da güzel videolar gelecek yani. O neydi acı? Evet, izliyoruz. ikiye iki kaldılar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Go fast, Reyna.
Yaralar ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Takımda zor. Ben de biraz kötüyüm. Ben de kötü oynuyorum ya.
İçim içime sığmıyor.
Ne böyle kötü oynuyorum Allah'ım.
Hadi işim gücüm var.
Arkadaşlar yarın gelecek videodan merak etmeyin. Daha iyi oynayacağım. Saat zaten şu an bir buçuk oldu. Biraz daha yorgunum. Sabahtan beri çalışıyorum. Bakkalda. O yüzden bayağı bir yoruldum yani. Cypher bunu yapamayacaklar mı? Ya da direkt böyle atlasın da çekelim.
Av başladı.
Eğim koyacağız. O, bir de pingim de var arkadaşlar bugün. Ya.
Bomba!
Spike A'da düştü.
Oh! Ay yeni set, yeni set. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Abi son iki videoda da gayet güzel oynadım. Bu videoda böyle kötü oynarım. <laughs> Yakışmayacak yanlarına ama <laughs> anasını satayım. dokuz round, dokuz roundda da öldüm. iki vurmuşum. İğrenç oynuyorum bu el. Ne biçim de yoruldum zaten ya. Allah acaba yayınlamasam mı diye düşünüyorum şu an. Neyse yayınlayayım, herkes her zaman iyi oynayacak diye değil. Nasıl başladın diye nasıl bitirdin önemlidir derler. Aa, yok gibi. Lurk atıyorum bu arada, tehlikeli bir şey yapıldı şu an. Oğlum burada nasıl iki kişi var ya? Şu an güzel gayet kötü oynuyorum.
Şu tarafa dikkat. Ne görecekler ki? Gözlerini kapat.
Tamam ya, tamam, sıkıntı yok. Biraz alacağız ya.
Please, please play. Guys. Jet.
Güzel bir yere pusuyorum da buraya bait atarsa
To kill. Don't to kill.
Tuzağım yok edildi.
evet,
Dolduruyorum.
İkisi de burada. Hemen göstermemiş.
A'da biri var.
Bir düşman kaldı.
Hadi çık artık. Çıkar göster.
Al işte seni küçük sıçan.
Benim o.
Good job Rina.
Bu yarının son turu.
Ne?
Cebinde tutma. Nasılsa gidecek.
Var mı bana alan?
Toplayalım.
Silah var.
O da, o da bence vurabilirdi beni ya Deadlock.
Silah var.
Neyse vurmasın yani.
Dikkat edin.
Evet. Ve fake.
Sis atıyorum.
Hala aa, duracağım.
Görüş kısıtlanıyor.
No one Egypt. You can come with us.
Birer birer.
Takımda kız varmış. Kız. Koş koş koş. Ulan bu ne ara böyle zırt pırt ulti dolduruyor ya. Birer birer.
Yük kalmadı ki.
Yapma. Smoke hadi be. Bit sen de.
Spike yerleştirildi.
Hadi ya. Hadi lan. Arkadaşlar ne zaman bitiyor? Normalde bu kadar uzun sürmüyordu.
Burada kuralları ben koyarım. Avcumun içindesin.
Tehlikeli bir şey yapıyorum bence şu an ama.
No. No.
Bir düşman kaldı.
Gizlice bakmak yok.
Hadi.
Oo, size lazım mıydı? Ah.
Evet, güzel bir taraf değiştiriyoruz.
Taraf değiştiriliyor.
Oğlum Reyna oynuyor lan. Harbi oynuyor bak.
Bu işler bizden Herkes akıllı olsun.
Maçın başından beri oynuyor ne biçim. Mesela Şerif'imizi se seçelim, devam edelim. Ya Spike'ı zırt pırt bana verip duruyorlar.
Spike düştü.
A'da düşman görüldü. Dolduruyorum.
Bomba dostum yolda. Gizlice bakmak yok.
Spike'ı yerleştir.
Spike'ı yerleştir.
Ya ne ne ben niye ben anasını satayım. Bize buradan gelecek. Ya bunu yok değil mi? Olmasın zaten.
A'da düşman görüldü. Dolduruyorum.
Nerede?
A'da düşman görüldü.
Sıkışıyor onlar.
Brim one H P and uh, Fade is.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Sis atıyorum.
Burası gayet iyi bence. Burada pusacağım. Sanırım altmış vurmuş.
Canını sıkma. Ben çok iyiyim.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Attık. Şöyle hemen seçelim vandalımı. Ya ben niye zıt mı seçelim diyorum, alalım ya. Evet. Ha, beni seviyormuş galiba. Abo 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 abo. Pingim çıktı, pingim çıktı. Kapa şu cross'u artık.
Spike kuruldu.
Böyle rica yapayım. Aa, bir dakika.
Fade is back, Fade, Fade is back.
Şöyle
Geliyor, tut. Birini vurdum. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Al.
Good job, Rina. Good job.
Ya bu da bir kırılmadı iki saat.
Yine aynı numaraları mı deneyecekler acaba?
Neyse arkadaşlar, bu maçı kazanıyoruz ya. Ben de vuruyorum yavaş yavaş.
Love.
Ben de. Evet arkadaşlar. Tamam bir dakika. Bir dakika ya.
Bomba dostum yolda.
Bir dakika ya.
Sesleri salıyor.
Hazırlanın.
Evet kaybettik.
Dikkat. Tek.
Vallahi arkadaşlar Reyna aldı maçı. <laughs> Bam. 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 Vallahi ben bu maç bir tık şöyleyim ama. Böyleyim bir tık ama. Bir tık.
Rina with me. Hard push.
Bir tık.
I have ult.
Bir tık.
Orada.
Yarın da iyi bir video gelecek.
Av başladı.
Ondan emin olun. Böyle akşam saatlerinde gelecek. Sabah değil yani. altı yedi gibi, beş altı gibi yeni gidiyor. Çık lan, çık, çık, çık.
Kabusa gömülün.
Ben, ben, ben gömülmüyorum ama. Ben gömülmedim ama abi, hayırdır? Ya, ya yanlışlıkla bastım. Çık artık. Kitlemiyor anasını satayım. Çıkıp birime baksam.
Birer birer.
Orada. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
Sis atıyorum.
Ay hey.
Spike aldı. Görüş kısıtlanıyor.
Son otuz saniye.
İşaretimle.
Burada kuralları ben koyarım. Avcumun içindesin.
Buldum.
Bir düşman kaldı.
Ne bu? Adamlar kurtarmaya yelken yel, yelkenle bile ya.
Spike savunan başlangıcında düştü.
Vallahi.
Son on.
Orada.
Bu bana lazım.
Ya bayağı bu an win gibi geliyor ama bu. Vallahi Türkçem de bozuldu arkadaşlar. Maalesef Türkçem böyle gitti yani. Şimdi baştan konuşmayı deneyeceğim. Bana bu maç win gibi geliyor ama tamam. Oldu.
Müteşekkirim.
Evet. Şimdi izleyin, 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 izleyin.
Ya yeşil
Yük kal yük kalmadı ki.
Yük kalmadı ki, yük kalmadı ki. Yük kalmadı ki.
Çanta yolda.
Koş.
Spike A'da düştü.
Ben böyle şerefsizim.
Yakala. İyi uykular.
Ben ateş etmedim az. Arkadaşlar vallahi kendime yeni mouse alacağım.
Spike A'da düştü.
Vallahi bak. Bu mouse.
Pourquoi c'est moi qui l'a le spike, trou du cul, va.
Lan altı canım var. Ne yapabilirim?
Shut the fuck up, idiot.
Don't shh, don't cry.
Oo!
Shut the fuck up, idiot.
Ne diyor?
You're crying.
Ne diyor?
Kid, sit.
Bir düşman kaldı.
Yerde kal.
Bot, idiot.
Spike.
Ayakta kalan son oyuncu.
Shut up!
Son otuz saniye.
Spike yerinde.
The fucking kid bot talking. Shut the fuck up, Reyna kid.
Oyundakilere dedim. Bir dakika.
Nothing to say. Look at the fucking shit.
Guys, please shut the fuck up.
Don't cry, don't cry. Good dog,
Shut the fuck up.
Shut the fuck up.
good dog.
Shut the fuck up, Reyna, yeah.
Don't cry, don't.
لا يا معفن
Arkadaşlar
أنا أنا عرفت أنا بخسر طول ما بلعب مع اكسات.
ريحتك بايظة.
vallahi ben
انت كلب.
Arkadaşlar bugünlük de bu videonun daha sonuna gelmiş oluyorum. Kanalıma, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Geliyor, tut.